Merhabalar, bugün sizlere koşullu rastgele alanlar yani Conditional Random Fields hakkında biraz bilgi vereceğim. Bu sunumda da algoritmanın nasıl kullanıldığı, kullanılma alanları, karmaşıklığı, kısıtları, avantaj ve dezavantajlarından çok az değineceğiz. Koşullu rastgele alan, özellikle sıralı verilerde etiketleme problemlerini çözmek için kullanılan güçlü bir modeldir. Belirli bir gözlem dizisi verildiğinde bu gözlemlere karşılık gelen en olası etiket dizisini tahmin etmeyi amaçlar. Aşağıdaki görüntüde gördüğümüz gibi ineğin resmini parçalara bölerek bu alanları tanımaya yönelik, etiketleyip tanımlamaya yönelik işlemler yapmaktadır. Nerelerde yaygın şekilde kullanılıyor derseniz, tıbbi görüntülemede anormallikleri tespit etme, yani o görüntüdeki fotoğrafı inceleyip orada farklı bir nesne ya da farklı bir şey gördüğünde bunu anlamaya yönelik çalışma yapıyor. Aşağıdaki resimde de gözüktüğü gibi bisiklet ve bisikletin üzerindeki insanı tanıyacak bir sistemin görüntüsünü görüyoruz. Bunların dışında yaygın bir biçimde bir resim, videodaki nesneleri tespit etme, harita oluşturma ve bir ortamın üç boyutlu modelini çıkartma gibi alanlarda kullanılmaktadır. Bu algoritma orta derece karmaşıklıkta bir algoritmadır. Verinin büyüklüğüne ya da bir resimdeki piksellerin sayısına göre karmaşıklığı aynı düzeyde artmaktadır. Bu da algoritmanın performansını olumsuz etkileyebilmektedir. Bu algoritmanın da diğer algoritmalar gibi bazı kısıtlamaları vardır. Nasıl her algoritma her e, şeye tanımlamak için kullanılmazsa bu da aynı şekilde kullanılmaz. E, burada kısıtları, en büyük kısıtı genelde verinin büyüklüğüne bağlı olarak değişiyor. Eğitim süreci verinin büyüklüğüne oranla aynı şekilde e, zaman alıcı olabilir. Aynı şekilde bir görüntü işlemede gürültüye karşı, yani görüntüdeki gürültüye karşı oldukça hassas ve bu yüzden de hatalı sonuçlar çıkartabilmektedir. Çok karmaşık bir matematiksel hesaba dayalıdır. Bu yüzden bir görüntüde tespit ettiği bir şeyi neden tespit ettiği açıklanamayabilir. Aynı zamanda metin, ses gibi veri türlerinde de performansı oldukça düşmektedir.
Koşullu rastgele alanın diğer algoritma türlerine göre, yani aynı alanda kullanılabilecek algoritma türlerine göre avantaj ve dezavantajlarını değineceğim. Markov rastgele alanlar aslında bu e, şu an bahsettiğimiz rastgele conditional rast, rastgele alanlar ile benzer bir algoritma. Yani temeli aslında bunun Markov rastgele alanlar. Bizim kullandığımız rastgele alanlar, yani koşullu rastgele alanlar daha basit ve anlaşılır bir model. Hızlı, ona nazaran daha hızlı eğitim süresi ve düşük bellek gereksinimi var. Ama ona göre de dezavantajları karmaşık modelleri modellerken zorluk çekiyor ve gürültüye karşı hassas. Bunun gibi ekranda gözüktüğü gibi diğer algoritma türlerine göre avantaj ve dezavantajları mevcut. Mesela bir tane daha örneğe bakalım. Sürekli zamanlı Markov rastgele alanlar. Bu da aslında bizim koşullu rastgele alanların farklı bir türü. Buna nazaran avantajları, zamansal bağımlılıkları, modellemede yetenekli olurmuş. Dinamik görüntüler için daha uygunmuş bizim kullandığımız. Ama dezavantajları da yine karmaşık modellerin hesaplanması zor olabiliyormuş ve eğitim süresi de daha uzun olabiliyormuş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sunumum bu kadar.